Merhaba arkadaşlar, gelebilir sorular serimizde şöyle güzel bir bölümlenme sorusu var. Bak x'i üç y eksi dörde bölmüş, bölüm iki, kalan ise y artı yedi. Yanda verilen bölme işlemine göre x'in en küçük değeri kaçtır diyor. Şimdi bunun sağlamasını normalde yaparken ne yapıyordum abi? Şu iki arkadaşın yani bölenle bölümü çarpıyordum. iki çarpı üç y eksi dört ve kalanı ekliyordum değil mi? Şimdi buradan zaten görüyoruz bak, y'yi ne kadar büyük seçersen x büyük olur. Y'yi ne kadar küçük seçersen x'in en küçük değerini bulmuş olursun. Burayı toparlayabiliriz ama şimdi bununla uğraşmıyorum. Burada kullanacağımız bir özellik var. Hatta şöyle somut bir örnek üzerinde göstereyim. Mesela ben buraya beş dersem bölme işleminin sonlanmış devam etmemesi için bak buranın beşten küçük olması lazım. dört, üç, iki, bir, sıfır gibi bir şey olması lazım. Yani şuradaki bölen kısım kalandan her zaman büyük olur. Ha. Şimdi o zaman ne yapıyorum? Diyorum ki üç y eksi dört kardeşim şu kısım kalandan büyük olmalıdır. Şuraya da y artı yediyi yazdık. At bu y'yi karşıya. Ne kalır abi? iki y. Şu dördü de karşıya atarsan on bir. Her iki tarafı da ikiye bölecek olursan aslında y beş buçuktan büyükmüş. E, x'in en küçük olabilmesi için de ne yapmam lazım? Y'yi olası en küçük değerinde sabitlemem lazım. Yani beş buçuktan küçük hemen en küçük tam sayımız nedir abi? altıdır. Getir denklemin içerisine yaz istersen. Şuraya altı yazarsak bak şu kısım ne yapıyor? Kalan kısmı on üç yapıyor. altıyı buraya yazacak olursak altı, üç, on sekiz bir çektik. Şuradan da on dört. İstersen sağlamasını yine yap. on dört çarpı iki artı on üç dersen şuradan ne yapıyor abi? yirmi sekiz artı on üç sanırsam buradan da kırk bir yapıyor. Seçeneklere bakıyoruz. Evet. Bolu'da kırk birimiz var.